Herkese merhabalar. Fasulyeli çalı mezesi yapıyoruz. Çok şık bir meze ve beğeneceğinizden eminim. Öncelikle taze fasulyelerimizi bir güzel temizleyelim. Baş kısımlarını alalım ve bir soyacak yardımıyla aynı ince ince soyar gibi, kabuk soyar gibi soyalım. Daha doğrusu keselim. Yaklaşık bize 6-7 tane fasulye yeterli. Tüm fasulyeleri bu şekilde ince ince soyar gibi keselim. Bakın, incecik. Çok kolay pişiyor. Daha sonra tavamıza ayçiçek yağını, fasulyeleri ve daha sonra da çok az tereyağını ekleyelim. Evet, fasulyeler yavaş yavaş diriliğini kaybediyor. Diriliğini kaybettikten sonra tuzu ve naneyi ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Kenara alalım. Yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. Süzme yoğurdumuzu kaseye alalım. Sarımsağını ekleyelim. Biraz çırpalım ve dereotunu ekleyelim. Hepsini beraber iyice karıştıralım. Servis tabağına hazırladığımız yoğurt sosumuzu alalım. Tabağa bir güzel yayalım ve üzerine hazırladığımız fasulyelerimizi yerleştirelim. Yağıyla beraber tümünü yoğurdun üzerine alalım. Nefis, enfes bir meze. Eminim çok beğeneceksiniz. Biz bayıldık. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Bekliyorum. Herkese kolay gelsin.